Ay!
Ne oluyor lan?
İyisin.
Ben yarım saat bir item.
Ben şu Blue'yu bir alayım.
Amına koyayım, farmım da var benim. Ben anlamadım.
Blue'yu alma, Blue'yu alma.
Ne oluyor lan? Korktum amına koyayım.
Toprak. Aa!
Dalmazsak kaybedeceğiz.
Bana da
Minyon yok, bir şey yok.
Ne oluyor lan?
Mevzu çıktı lan.
Böyle böyle keseceğiz bu salakları.
Kha'Zix. Arkada öldük hepimiz. Ananın amına koyayım, öyle giriş mi var lan?
Pardon ya. Oğlum vallahi böyle bir şey beklemiyordum. Bunlar sadece üç kişidir burada diye dalmıştım.
Yüreğim elinde.
Hadi.
Götürdüğün zaman. Oğuz can var mı? Can var mı Oğuz bana?
Kanka o artık Orada kaldı.
Can var mı? Dur dur. Şşt. Ay ay. Can ver, can ver.
Çık çık, ne başlayacağım şimdi canım.
Allah
Geliyordu geliyordu.
Ay hepinizin Allah'ını sikeyim.
<laughs> Lan ben ne yaptım?
<laughs> Bir ateş etti lan. <laughs> Tabanca. Attı aslında da şey, bariyer işte ya.
beş çarp attı.
İşte.
Aman koyayım korku bir ek, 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 konuşamadım korkudan. Ekranıma sen girince şurada altıma sıçtım.
elli yıllık laptopta oynuyorsun Koru abi.
Yes mi lord.
Anam.
Ne oluyor?
Ne oluyor ananı sikeyim, bana da oldu.
Break up. I'm sorry. You know I love you. But love just isn't enough.
Sikeyim ya.
Helal lan. Penta amına koyayım.
Öldük şu an.
O... Geliyor orospu çocuğu geliyor. Hıza bak orospu çocuğu. La git amına kodumun köpeği.
Bana de.
Ya bok takım, aptal takım.